Bu yasa önerisi partimizin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin hazırlamış olduğu adil yargılanma hakkı gerekleri çerçevesinde on iki yasa önerisinden bir tanesidir. Olağanüstü hal kanun teklifi kısaca. Kapsamı şudur. OHAL K H K ek çizelgelerinde adları yer alan kamu görevlileri haklarında soruşturma ve kovuşturma işlemleri yapılmamış olanlar, bir, iki, soruşturma ve kovuşturma işlemleri lehlerine sonuçlanmış olanlar görevlerine iade edilecekler. Haklarında uygulanan tedbirler kaldırılacak ve bazı düzenlemeler de yürürlükten kaldırılacaktır. Sayın vekiller, bu düzenlemeler, bu bahsettiğim düzenlemeler anayasanın suçluluğu hükmen sabit oluncaya kadar kimse suçlu sayılamaz. Suç ve cezalar geriye yürütülemez. Temel hak ve özgürlükler savaş halinde bile ancak durumun gerektirdiği ölçüde durdurulabilir. Temel kurallarına tamamen aykırıdır. En temel, en dokunulmaz, en genel kurallarına aykırılık bugün de devam etmektedir. Yani ihlal durumu bugün de devam etmektedir. Bu düzenlemeler yürürlükte olmasına karşılık aslında aradan geçen zaman içerisinde bu bizim yasa önerimizin gerekçesini oluşturacak yargısal gelişmeler olmuştur. Anayasa yargısı, adli yargı, idari yargı, hatta seçim yargısının verdiği kararlar bir. İkincisi burada oyladığımız yasan, yasalar. Üçüncüsü yürütmenin olağanüstü hal işlemleri inceleme komisyonunu lağvetmiş olması aslında bu yasanın, bu yasa önerisinin gerekçesini teşkil etmektedir. Ne var ki ihlal durumu devam ediyor. Nasıl devam ediyor ihlal durumu? En acımasız bir biçimde devam ediyor. Zira haklarında herhangi bir kovuşturma bulunmayanlar veyahut kovuşturma lehlerine sonuçlanmış olanlar veya yargı kararıyla aklanmış olanlar kamu görevlerine iade edilmiyorlar, üniversitelerine iade edilmiyorlar. Bu bakımdan ilgili kamu kuruluşları, üniversiteler ve YÖK suç işlemeye devam etmektedirler. Onlara suç duyurusunda bulunuyor. Aynı şekilde bunlar yetmezmiş gibi TÜBİTAK, TÜBİTAK depremzede olan kişiler arasından K H K Z D'lere burs vermemektedir. Dahası, dahası Vakıfbank, Vakıfbank K H K Z D'nin eşine kredi vermemektedir. Bunlar, bunlar suç işlemektedirler. Bunlar olağanüstü halin, zamanla sınırlı olan olağanüstü halin nasıl devam ettiğini acımasız ve insanlık dışı davranışla, e, tavırla, uygulamalarla nasıl devam ettiğini gösteren acı örneklerdir, gerçeklerdir. Dahası AFAD konusunda çok konuşuldu, Kızılay konusunda çok konuşuldu ve bu açıdan e, aslında e, böyle bir yasa Yürürlükte böyle bir yasa yürürlüğe konmalıdır ve bu haksızlıklar bir an önce giderilmelidir. Peki nedir OHAL'in devam eden yönü? Biz dokuz Şubat günü burada neden yeni bir OHAL'in ilan edilmemesi gerektiğini e, açıkladık ve uyardık. Yürürlükteki mevzuat yeterlidir dedik. Yeni bir OHAL ilan edilmesine gerek yoktur dedik. Ama gelin görün, en azından sadece yüz yirmi altı sayılı OHAL C B K'si bile anayasaya çok yönlü aykırıdır. Oysa yerleşme ve yapılaşmaya ilişkin mevzuat yeterlidir. Yeterli olduğu halde anayasaya aykırı bir biçimde C B K çıkarılmakta ve zamanla sınırlı olmayan düzenlemeler yapılmaktadır. Haliyle burada depremzedelerin ihtiyacını karşılamak adına ormanlar ve meralar yerleşime açılmakta ama hangi ölçütlerle yerleşime açılmakta olduğu da belirsiz durumdadır. Çünkü bu yetki sadece bakanlığa bırakılmaktadır. Yani bilim, uzmanlık ve liyakat yerine siyasal saikler öne çıkmaktadır. Haliyle insan yaşamının söz Teşekkürler.
Tamamlayalım lütfen.
Yeni yeni hatalara, yeni yanılgılara, yeni bedel ödemelerine gidilecektir. Sayın vekiller, buradaki halka şöyle özetlenebilir. on yıllık anayasa ve liyakat dışı yönetim ülkemizi on beş Temmuz darbe girişimine sürükledi. Hukuk ve liyakat gereklerince, gereklerince yönetime dönme yerine suç ortaklığını perdelemek için Türkiye sivil ölüler mezarlığına çevrildi. Denetim dışı yapılaşma, adam kayırma ve hırsızlık ülkeyi depremzede mezarlığına çevirdi. Şimdi hayatta kalanlara yine anayasa ve T B M M dışlanarak konut sağlama görüntüsü verilerek yaşam hakları, ülkesel yaşam alanı imha edilmek isteniyor. Sayın vekiller, yasa önerisine evet oyu Türkiye Cumhuriyeti'nin hukuka dönüşü için önemli bir adım olacaktır. Bu bakımdan desteklerinizi bekliyor, saygılar.